Açıyorum. Tamam. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Merve. YouTube kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün biz Emine ablalarla beraber Emine ablaya gideceğiz. İftara davetliyiz. Biz bir evi temizledik, bulaşığı falan hallettik. Yani rutin ev işlerimizi gördük. Gel Deren. Teyzelerim selam ver.
Teyzelerim selam, ne yapıyorsunuz? İyi misiniz?
Sen nasılsın?
İyiyim.
Arkadaşlar ben bugün bir açıklama yapacağım. Daha doğrusu koya bir aylık bir reklam lafı yani bu. Ama yani ben insanların ne düşündüğüne bakma, düşüncelerine bakmadığım için ve ihtiyacım olduğu için hani burada bir şey açıklayacağım sizlere. Kadir Gecesi günü beni bir takipçim aradı. Kıymetli takipçilerim. Ee, kendisi e, bana bir miktar para gönderecek. Hatta babam aramış, eşi. Ee, annesi yurt dışından gönderecekmiş parayı. Ee, altımıza bir şarjlı motor almamızı istiyor. Çünkü biliyorsunuz evimiz e, köy meydanına uzak, kasaba meydanına uzak. Yani tam göbeğine uzak, çok çok fazla uzak. Ve e, gidip gelmemizi sağlayamıyoruz. Bir e, aracımız yok. En azından e, çoluğa çocuğa bir şey olsun diye. Takipçimiz böyle düşünmüş ama e, göndereceği meblağ alacağımız motoru hani e, biraz eksik var, açığım var. E, sizlerden yardım istiyorum. Nasıl bir yani bunu da söyleme yani bilmiyorum. Ben daha önce hiç böyle bir platformda böyle bir yardım istemedim kimseden. Ama e, istemek durumundayım. Çünkü e, bu aralar izlenmem düşük, maaşım da hani elle tutulur bir maaş değil arkadaşlar. E, sakın böyle dilenci sağ sol falan yazmayın. Ben böyle şeylere gelecek birisi değilim. Ben sadece hani izlenmem de yüksek olsa hani ben zaten buna ihtiyaç duymam burada söylemeye. Kendim alırım. E, taksitle alsam elli bin liralık motoru yetmiş bin liraya veriyor adamlar. E, takipçiler hani bir meblağ para yollayacağı için bir miktar. O yüzden e, hani biraz açığım var. Bu ayki YouTube maaşımı katacağım ben de ama YouTube maaşım da biliyorsunuz vergiye kesiliyor. Yani çok elimde tutulu bir meblağ yok, burada da söyleyemiyorum biliyorsunuz. Ama sizlerden yani yardım istiyorum. Yardım yani edemeseniz bile beni izlemenizi istiyorum. Çünkü benim çok ihtiyacım var buna. Yani bilmiyorum, köy şartlarında iki tane kardeşime bakıyorum. Bunlar yani her genç kızın yapabileceği bir şeyler değil. Ki e, bir de şöyle bir durum var.
İşte söylüyorsunuz hani tamam iyiyim, hoşum. Ben kendim biliyorum zaten, kendimi e, bilen birisiyim. Ama yani oruç dolayısıyla hani zaten izlenmelerimiz düşük. Bu ayda o kadar iyi bir meblağ param yok. Söylemek gerekirse açıkçası. Zaten ilk maaşımı aldım. O da hani çok elle tutulur bir meblağ değildi yine. Zaten ben e, ilk videolarımdan para almadım biliyorsunuz. İzlenme, hani keşfete düşmek için sürekli videolar çektim. Ama bu aralarda düşüşteyiz hepimiz. Bu normal. Burası böyle bir platform arkadaşlar. İnişli çıkışlı. Yani sıkıntı yok. Ben buna üzüntü etmem kendime. Ama dediğim gibi yani iki kardeşim var. Hasta oluyor, sağ oluyor. Ya çarşıya pazara gidemiyoruz. Bu yüzden hani takipçimiz Kadir Gecesi günü babamı aramış. Ben iletişim numarası olarak onun numarasını vermiştim. Haberim de yok işte. Babam getirdi telefonu. Hani dedi biz bir meblağ para göndereceğiz. Hani biraz da sen YouTube'da hani bir açıklama yapsan, bir destek istesen. Hani bizim elimizden bu kadar geldi. Eminim olur, hani bir yardım eden birisi olur dedi takipçimiz. Allah razı olsun. Buradan da Almanya'ya selam olsun. Yani gönderdiği meblağ e, konuştuk biraz hani. Hani o kadar da düşük bir, o kadar da yüksek bir meblağ değil. Telefon çaldı arkadaşlar, kusura bakmayın. Alacağımız motor da e, tek koltuklu, değil mi Müjgan? Tek koltuklu. E, Emine ablanın gibi küçük işte. Ona da e, bunu da şeyini de söyleyemiyorum fiyatını. Reklam oluyor. Yani ihtiyacım var arkadaşlar. Peşin almak istiyor. Maaşımda katsam bile yine bir açığım oluyor. Yani sizden yardım istiyorum. İnşallah hani sesim duyulur. Bu videoyu gönderin. Yani iletin. Bir etkileşim yaratalım. Yani ben kendim için istemiyorum bunu. İki kardeşim için istiyorum. Yani durumu iyi olan o kadar çok insan var ki onlara yardım edi- yani ediliyor. Ben bunu e, kıskanan veya e, şey yapan birisi değilim. Ama ben sizden bir şey istemiyorum yani. Bize de şart çünkü. Yani takipçimiz düşünmüş, beni aradı, böyle böyle dedi. Allah razı olsun. Yani söyledi işte bir video çek, hani belki bir yardımsever olur, birisi olur, yardım eder dedi. İnşallah yani sesim duyulur, birisi yardım eder. Yani ihtiyacımız var. İhtiyacımız olmasa yani e, burada bu kadar da yani kendimi şey yapmam. Yani ben yine böyle bir şey dillendirecek birisi değilim ama yani Fatma Derin hastalanıyor. Ben zaten benim durumumu biliyorsunuz. Ben sürekli hastayım. Antibiyotik kullanıyorlar. Benim durumum da belli. Hani Evet, bir mağdur, mağduriyetimiz var. Annemiz yok. Ee, iki tane çocuk öksüz yetim. Yani ben de öksüzüm. Ben de yetimim yani. Beni, benim durumumu anlayanlar bilir. Annesiz olanlar bilir. Yani istiyorum yani hani birisi şey yazmış işte bu kıza hiç istemeyi bilmiyor falan yazmış ama ya ben yine istemezdim ama dediğim gibi e, Aksaray'da bir firmayla konuştuk. İşte bayramdan sonra dokuz gün sonra gel abla dedi, hani bir şeyler yaparız dedi. Yine bir durumumu anlattım, biraz bir indirimde bulundu kendisi. Ama dediğim gibi takipçimizin gönderdiği parayla benim maaşımla beraber hani yine bir açığımız var. Bunu kapatmam lazım. Sizlerden yardım istiyorum. İnşallah e, biriniz yardım edersiniz. Çünkü ihtiyacımız var. Bunu da böyle söyleyeyim. Biz şimdi Emine ablaya gideceğiz arkadaşlar. Ee, onun dışında Fatma Diren'in de ben üstünü giydirdim. Elmas Medine de bugün okula gitmedi. Temizliğimizi yaptık işte. Aynı rutin işlerimizi yaptık. Bugün de hava biraz yağmurlu. Atıştırıyordu hafif. Hava kapalı bugün. Giderken de çekerim zaten. Videomun başında böyle bir açıklama yapmak istedim sizlere. Sizden bir destek istedim. İnşallah sesimi duyarsınız. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Emine ablamla orada devam edelim. Arkadaşlar biz gezmeye BİM'e doğru gidiyoruz. Ben de şalımı örtündüm. Vallahi bayağı da hastayım, yine rahatsızım biliyorsunuz. Motor geliyor bir de. Uğur abi beni bitiriyor. <laughs> Uğur abi de Levga yengenin kardeşi oluyor arkadaşlar. Kuzenimiz oluyor yani. Babamın yeğeni oluyor. Geçen de Uğur abi ödüm sıktı diyor <laughs> videoda Fatma Deren. Bizim köyümüz böyle arkadaşlar. Bugün de böyle gezelim dedik hem. Vallahi nasıl soğuk havada. Bakın hele bulutlara nasıl güzel. Ay BİM'e gideceğiz işte. Belki yüz bire gideriz, bilmiyorum nereye gideceğimizi. Daha rotamızı belirlemedik. Bakalım <laughs> ilerleyen saatlerde yine video açarım. Aslında Emine ablaya gidecektik ama saat çok erken. Hatice yengeden de vazgeçtik geri gitmeye.
Evde olur olmaz falan diye. Bir de dakikam yoktu, arayamadım. Dayım falan da görünürlerde yoktu. O yüzden oraya gitmedik. Ay kolum ağrıdı video çekmekten. Aslında bir tripod böyle hani oluyor ya, selfie çubuğu gibi. Onlardan alsam güzel olur bir yere giderken, çekim yaparken falan. Valla aldığım tripodu da kaybettim. Nereye koyduğumu bilmiyorum. Bakalım evde yemek hazırlarken çekim yaparım Emine ablanın orada. Şimdilik hoşçakalın. Evet arkadaşlar, biz Emine ablaya geldik. Lambası da çok hoşmuş. Bura Emine ablanın evi arkadaşlar. Şöyle göstereyim sizlere.
Ben şurada köpek var.
Bugün Emine ablaya davetliyiz.
Baba.
Emine abla benim annemin halasının kızı.
Baba.
Büyük babam onun dayısı oluyor. İzin istedim, izin verdi. Evini ufak bir göstereceğim, vlog çekeceğim. Burası balkondu. Burayı, şunun adı neydi? Pimapen mi? Neyse işte ondan yaptırmış. Burada masası var. Yazları burada oturuyor kendisi. Çiçekleri de maşallah çok güzel. Ben çiçeklere zaten bayılırım biliyorsunuz. Bu da Arap saçı. Bende de var ama bendeki küçük. Naime Allah vermişti. Ben Emine ablanın evini çok severim zaten. Bayılırım her geldiğimde. Burası da oturma odası. Şimdi size orayı göstereceğim. Vestiyeri var. Burası çocuk odası. Burası yatak odası. Heh. Şöyle biz oturma odasına girelim. Emoş nerede?
Ne yapıyorsun?
Burası da oturma odası. Ev vloglarını seviyorsunuz. O yüzden bugün de ev vlogu çekmek istedim size. Bu da yemek masası. Nerede Fatma?
Duruyor.
Nerede Abdül? İyi. Oturuyorlar bunlar da arkadaşlar, çocuklar. Bunlar da Emine ablanın süsleri.
Bakayım. Ama bakayım. Bu. Bu. Ama bakayım.
Bu raf, rafın beyazından biz de aldık. O da Abdül'ün bebekliği. Şu da sele.
Attığım bebek.
Bu el, el örümü. Elle örülmüş yani.
Attığım bebek değil.
Bizde de var bundan.
Attığım bebek.
Bu da çiçek.
İşte bu da.
Buralarda yine çiçekleri var Emine ablanın. Emine ablanın mutfağına gidelim arkadaşlar. Bir de mutfağında çekim yapalım. Bu da bizim evdekinin büyüğü. Emine abla vermişti bize de. Geldi Eren. Gidelim. Salonu da böyle.
Biz iftarımızı yaptık. Şimdi Müjgan'la beraber makineye çamaşır diyeceğim. Bulaşıkları yerleştiriyor. Cennet abla yerleştiriyordu. Geri YouTube'a çıkmıyor. O yüzden ben dedim. Cennet abla sen içeriye git otur da dedim. Ben de yerleştireyim dedim. Sudan geçeyim, Müjgan yerleştirsin dedim. Vallahi bizde durumlar böyle. Siz ne yaptınız, nasılsınız? Bugün iftarda ne pişirdiniz? Bizim menümüzü az önce gördünüz. Ben çekmiştim. Şöyle sudan geçireyim. Bir yıkansın arkadaşlar. Ay. Kaşıklar koydu şunlardan. Vallahi bayağı iki sofra oldu değil mi Müjgan?
Aynen. Bir sofrayı getir.
Çok olduk arkadaşlar. Emine abla çok yemek pişirmiş. Bizi çok güzel ağırladı. Ben kendisine buradan teşekkür ediyorum. Bayram abi kazandı. Kazanırsa bize söz verdiydi. Ondan sonra biz de hem de hayırlı olsuna geldik. Hem de bir Emine ablanın gözünden gönlünden geçelim dedik arkadaşlar. Bizde durumlar böyle. Şunları da koy. Bunları üste mi koyacağım?
Üstte yer yok ki.
Hiç yok mu?
Yok. İsteme.
Tamam, kalanını ben elimde yıkarım. Sen şunları koy da. Var mı başka altta yer?
Bak.
Bıçakları da koy bakayım. Ha, şu bıçakları da koy. Temizlesin.
Tamam. Bir onlar sığar bir.
Yarın geleceğim mi?
Evet, bakalım duruma. Bugün babam da sebze almış arkadaşlar. Bugün bizim köyümüzün pazarı. Müjgan onları koy, kalanını ben elimde yıkarım. Tamam mı?
Tamam.
Ben kapını kapatayım mı?
Şöyle koyayım şuraya.
Kapat kapat kapat.
Şunları da yıkayayım arkadaşlar. Bunda tavuğa mı verecek? Ne verecek bunu Müjgan? Bunlar da yemekler biriktirdi. Buraya bu temiz mi yıkıyor? Bunlar temiz herhalde arkadaşlar. Müjgan bardağı yeri var mı? Şunu koysan.
Vallahi bardağı hiç yer yok ya.
Tamam.
Yukarıda yer yok.
Bu ne ki, bu nohut mu? Bunu da buraya koyayım ben.
Başka var.
Arkadaşlar. Ben yıkayayım şurada. Müjgan da şu tarafa döndersin. Durulayına göndersin arkadaşlar, çünkü uzak oradan şimdi de getirmeyelim o tarafa. Geç bir şey olmaz ya, ne olacak ondan da. Durdur Emoş da gelsin.
Başlat.
Yavrum şurada çok çok var işler nereden ki?
Bir başlattım.
Gözükme. Sen şu köşeye geç, gözükme. Hı. Arkadaşlar ben şey diyeyim, köpükleyeyim. Ama şuraya geç.
Ben de durulayım.
Şuraya geç, bir şey olmaz ya, yüzün gözükmez.
Ben bir ceket giyip geleyim dur.
Hadi ceket giy. Ama sen şuraya gel, ben köpükleye durayım. Şuradan çek beni.
Tamamdır. Fatma çek hocam.
Az ya, öyle yan koymadım. Şöyle köpükleyivereyim. Bugün de Emine abladayız arkadaşlar. Diyorsunuz işte sizin köyünüzün e, adeti çok değişik Merve. İşte yemekleri çok garip falan ama çok güzeldir bizim köyümüzün yemekleri. Örfümüze, yöremize ait. Herkesin bir örfü, adeti, töresi var arkadaşlar. Bizim töremiz de böyle, bizim örfümüz, adetimiz de böyle. Bizde durumlar böyle. Makineye yerleştirdim Müjgan. Kalanını da ben şöyle elimde halledeyim. Bizim köyde de bir hastalık var. Bir hastalık var arkadaşlar. Bizim köyümüz çok hasta. Müjgan da hasta. Müjgan inne vurmuyor. Penisilin miydi?
Hmm.
Penisilin vurmuyor. Normalde bir insan günde bir kere yıkar, şey yaparmış.
Evet.
Vurulurmuş o inneden. Bu iki kere vuruluyor arkadaşlar. Bir sabah onda vuruluyor, bir akşam onda vuruluyor. Yani Murat abi öyle diyor. Vurduruyor, geliyor diyor. İyice diyor çocuk diyor. Bir iyileşemedi diyor.
Öyle işte. Bayağı iyileşemedi, ıcık iyi bugün. Geçen gün de beraber kargomu almaya gittik. Allah razı olsun Emine ablaya bir alo dedim mi her zaman salar Müjgan'ı. Bir şey neyim oldu mu? Emine ablayı da tanıyorsunuz. İki tane Emoş'un evindeyiz. Yo, iki tane Emoş'un arkadaş akrabayı. Birinci Emoş benim annemin dayısının kızı, halasının kızı. İkinci Emoş da benim annemin arkadaşı. Murat abinin karısı. Murat abinin akrabayı. Oradan geçiyor bize. Yıkayayım. Öyle yani arkadaşlar.
Ne yıkadın mı?
Köpükledim. O kameralara alışkın değil arkadaşlar. Konuşamıyor. Her insan da kamera karşısında konuşamaz. Siz şey yapmayın yani. Saygı duymak lazım. Saygı duyacağız. Yapacak bir şey yok. Ben de şu tüplerini sileyim mi Emine ablanın?
Sil.
Dur. Şu tarafa geçeyim, o sen beni çek. Dur dur şu tarafa.
Tamam.
Heh. Şöyle gideyim yanına.
Ben de size yardım edeyim mi?
Yok aşkım sen yardım etme. Çift nerede? Bu şu çift kremi bir de ondan da sıkayım lütfen.
Ah.
Ah. Ay, ay, ay. Bunlar bir şeyin içine yatırsaydı. Biz de böyle yıka bağlı.
Şimdilik öyle yıkayalım.
Yani şimdilik böyle yıkayalım bağlı.
Emine abla sonra şey makineye neyim koysun.
O kendi yatırsın iyi.
Biz makineye koyalım. İshas.
Aynen. Ben de ben de nasıl derim biliyor musun? Şöyle deterjanlar şey derim.
Ben de öyle yaparım da bazen de iyice şey olduğunda makineye koyarım.
Makineye mi koyuyorum? Deterjanlarıma şey veririm. Şöyle on on beş dakika bekler. Öyle yaparım ben de.
Elmas da okula gitmiyor. Elmas ne zaman gideceğim diye? Okula?
Bayram tatili girdi muhtemelen de.
Ha, önce tatil mi?
Girmiştir öyle diyorlardı.
Ha, öyle mi konuşuyorlar?
Hı hı.
Dokuz gün herhalde bayram tatili. Bunlara da aynı.
Hmm, dokuz gün. Sizden mi dokuz günmüş var?
He.
Zülfiye'de beşinci bayramım gelecek arkadaşlar. Zülfiye'yi soruyorsunuz. Zülfiye neresinde bilmiyorum Antalya'nın.
Mezarını, mezarını da ben yıkayayım mı?
Yok aşkım sen yıkama, elle duruşu, tamam mı bir tane? Hı. Zülfiye'yi çok soruyorsunuz arkadaşlar da ben de bilmiyorum nerede olduğunu. Vallahi konuşuyorum neredesin diye hiç sormuyorum. İyi oldu kız. Bunu da yıkayayım. Şuradan durula da kurulayım ben şunu. Ah.
Ben Merve'ye binmek istiyorum.
Kuru havlusu yok mu ki?
He, ben Merve'ye bineyim.
Vallahi bilmiyorum ki bezler nerede.
He, ben Merve'ye binmek istiyorum.
Deren hayır.
Fatma hadi içeriye gir.
Hadi git içeri git kızım.
Hayır.
Buraya dizeleyim. Ah. Neredeki Emine ablanın şişesi? Dur şurada varmış. Getireyim.
Ben de buraları sileyim.
Çekil Deren aşkım. Çekil kızım.
Ben de buraları sileyim.
Kurulayım. Çek bir teyzelerine Emoş. Fatma Deren'in şeyi.
Fatma. Geç şuraya. Konuş bakayım.
Teyzelerim ne yapıyorsunuz? İyi misiniz?
Akıllı kızım benim. Al.
Evet, evet.
Kurulayım arkadaşlar. Geri tüpünü koyayım Emine ablanın yerine.
Sonra da bakıyorum anne.
Fatma Nur.
Ben de adet bu arkadaşlar. Ben bulaşığı yıkayınca yine şey derim.
Ya ben yaparım.
Tüp tüpe girişirim. Niye bilmiyorum, tüplere girişirim. Bardaklar hazırlayalım mı?
Hazırlayan çay demlediler herhalde zaten. Demlediler.
Sobanın üstünde değil mi o çay?
En son öyleydi.
Demlendi çay.
Sen mi demledin?
Yo ben demlemedim de çay demlediler.
Ben çay attıydım da Emine abla dedi ki sonra demle dedi. Azıcık da kaynasın dedi. Azıcık daha kaynasın dedi. Vallahi demleyen oldu mu bilmiyorum.
Ben.
Merve, şunu ver de ben de şöyle yapayım. Tamam.
Nasıl ön sürüyor bu?
Daha geçmiş ha.
Getir şu şeyi, ızgarasını da getir koyalım. Geç tüpün işi var mı?
Yo.
Izgaraları
Neye?
oh, çok şiştim.
Kaç dakika oldu Emoş?
Beş buçuk.
Beş dakika mı?
Merve, ben de şuraya mı?
Kahveleri yaparken devam edelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi de çayımızın yanına tatlı koyalım Müjgan'la beraber. Ben de bir yandan Fatma Deren'e soda açıyorum. Bir yandan da videomu seslendiriyorum. Emine ablanın sesi çıktığı için videoyu seslendirmek durumundayım arkadaşlar. Elmas Medine çekimini yapıyor. Müjgan da koyuyor. Al Deren.
Dökeyim.
Ben de bardaklarımızı hazırladım arkadaşlar. Çayımızı içelim. Kahve yaparken görüşürüz.